Saldırılarında, camilere, havaalanına yaptığı terör saldırılarında da gördük. Diğer taraftan da başından beri şu andaki Taliban yönetimine tavsiyelerde bulunduk. Biz Batılılar gibi üst perdeden ders verir niteliğinde ön şartlar koşarak değil ama önemini anlatarak tavsiyelerde bulunduk. Her şeyden önce ülkenin birliği, beraberliği için kapsayıcı olmaları gerektiğini bugün bir kere daha söyledik. İlk baştan beri söylüyoruz. Yani Taliban dışındaki tüm etnik gruplardan, dini gruplardan kişilerin de yönetime dahil edilmesinin önemini bir kere daha anlattık. Özellikle şu zor zamanlarda ülke içinde birliğin, beraberliğin tesis edilmesi bakımından önemli. Diğer taraftan tabii insani konular, insani yardımların dışında kadınların, çocukların ve kızların eğitimi konusunda, kadınların iş hayatına katılması konusunda tavsiyelerimizi paylaştık ve bir şeyin altını çizdik. Bunu sadece batılı ülkelerin bir ön şartı ya da onların bir talebi olarak görmeyin dedik. Bunun aynı İslam dünyasının, yani diğer Müslüman ülkelerinin de bir beklentisi olduğunu bir tavsiye niteliğinde kendilerine söyledik. Özellikle bizim Maarif Vakfı'nın sadece kızlar için toplam çok sayıda okulu var, 50 civarında, ama 14 tanesi bunların kızlar için açılmıştı daha önce, kızların eğitimi için. Ve bu okulların tamamının da faaliyetlere başlaması, çoğu şu anda açık, başlaması gerektiğini, kendilerine de destek vermesi gerektiğini de söyledik. Yani kızların eğitimi ve kadınların iş hayatında çalışabilmesi konusundaki tavsiyelerimizi bugün bir kere daha paylaştık. Özellikle sağlık sektöründe kadınların tamamının işe döndüğünü de kendileri bugün söylediler. Tabii bizim orada yaşayan vatandaşlarımız, dönmek isteyen vatandaşlarımızla ilgili konuları gündeme getirdik. Mezar-ı Şerif ve Herat Başkonsolosluklarımızın tekrar açılabilmesi için beklentilerimizi aynı şekilde dile getirdik. Ve TİKA'nın orada biliyorsunuz ofisi var. Kendileri aynı zamanda bu ziyaret marjında Kızılay'la, AFAD'la ve Diyanet İşleri Başkanlığımızla ve başkanlığımızla görüşmeler gerçekleştirecekler. Ve havalanlarının işletilmesi için özellikle düzenli uçuşların başlayabilmesi için güvenlik konusundaki beklentilerimizi, yani sadece bizim değil, tüm uluslararası sivil havacılık camiasının beklentilerini bir kere daha kendilerine bugün anlattık. Ve kendileri de bizden özellikle insani yardımlar, Oradaki yatırımların devam etmesi konusunda, ekonomi konusunda, yani şu an kalkınma yardımları konusunda TİKA'nın diğer kurumlarımızın bugüne kadar gerçekleştirdiği yardımlarımızın devam etmesi konusunda ricalarını ilettiler ve tüm biraz önce bahsettiğim konularda da bize bilgi verdiler. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve diğer kurumlarımıza gidip orada da görüşmeler gerçekleştirecekler. Terörle mücadele konusu yine konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi. Ayrıca göçmenler, yani çok sayıda Afgan göçmen sadece bizde değil, farklı ülkelerde, komşu ülkelerde var. Bizde de belli sayıda Afgan göçmen var, düzenli ya da düzensiz. Bunlardan bazıları Afganistan'a geri dönmek istiyor. Taliban yönetimi de eğer bunlar ülkelerine dönmek isterlerse gelip şu anda ülkede kalan herkes gibi, şu anda devlet kurumunda çalışan herkes gibi ülkelerine dönmeleri konusunda ellerinden gelen desteği vereceklerini de söylediler. Ama bundan sonra ilave göç akımının olmaması konusunda da neler yapabileceğimizi bugün kendileriyle görüştük.
Efendim tabii bugün <clears throat> başka bir görüşmeniz daha oldu. Libya Dışişleri Bakanı Necla Menguş'u ağırladınız, kabul ettiniz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Değerlendirmede olun.
Dışişleri Bakanı Necla Manguş bugün bizi ziyaret etti. Kendisiyle verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Baş başa ve heyetler arası görüşme gerçekleştirdik. Ve bu görüşmelerde iki ülke arasındaki ilişkileri enine boyuna ele aldık. Ayrıca ikinci Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısının ön hazırlıklarını gözden geçirdik. Değişik alanlarda, enerji alanında, kıta sahanlığı konusunda ve askeri eğitim, polislerin eğitimi, İçişleri Bakanlığı'ndan da bir heyet gelmişti. Kapasitenin güçlendirilmesi konusunda atılabilecek adımları da değerlendirdik. Ve önümüzdeki süreçte biliyorsunuz Libya bir seçim süreci yaşıyor. Gerçekleştirilecek bu seçim hakkında, son durum hakkında kendilerinden bilgi aldık. Libya'ya her konuda Türkiye olarak destek veriyoruz. Bu desteklerimiz tabii ki devam edecek. Libya ile angajmanımız da devam edecek. Özellikle halkın beklentisi olan alanlarda, yani temel hizmetler konusunda da nasıl destek verebileceğimizi kendilerine bir kere daha anlattık. Ayrıca enerji konusunda, elektrik ve diğer hidrokarbon konusunda imzalayacağımız mutabakat zabıtları ve işbirliğimizi de gözden geçirdik. Yani sonuçta son derece samimi ve verimli bir görüşme gerçekleştirdik bugün Libya Dışişleri Bakanı'yla.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.